Evet arkadaşlar, bugün muhteşem bir muhteşem bir video yapacağız. Evet, ben böyle ev yaptım. Ama arkadaşlar size üzüntülü bir haber söyleyeceğim. Şu an yani part ikisini yapamadık. Blok kırıldı. Part ikisini yapacaktım ama tek bloğun kırıldı blok. Ama yine de ben bunu yapacağım. Bakın böyle bir ev yaptım. Onun üst, üst katını yapmıştım lan bunu. Neyse arkadaşlar. Şimdi gelelim malzemelerimize. Evet. İstediğimiz her şey var. Şimdi gelelim. Evet. Şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Bir tuvalet sesleri geliyor ya. Bu sürekli ses geliyor böyle. Bir de arkadaşlar bu serilerden daha fazla istiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Tabii ki de abone olup like atacaksınız. Aslında like atmanıza gerek yok ama abone olun, abone olun ya. Bak diğer videolarıma sadece iki kişi izlemiş. İki kişi like atmış. Ay bir kişi like atmış ya. Bu ne ya? Bu kadar az like'ım var. Abone da bir tane. Arkadaşlar bu dördüncü videom. Yani bu dördüncü videom oluyor. Like atın ya. Baksanıza bana. Ben tam bir ejderhayım. Baksanıza ejderha oldum. İskelet oluyorum. İskelet oldum. Ejderha daha güzel ya. Ejderha daha iyi. Evet şöyle. Ben ne arıyorum ya? Ben nerede ya? Heh. Lan ne oldu? Ya reklam.
On bir, on bir, on bir, on bir, on üzerinden on bir, ne on bir, ne on bir, on bir, on bir, on bir, on bir, on üzerinden on bir, ne on bir.
Özür dilerim arkadaşlar. Birazcık sesini açmışım da. Herkes bilgisayardan video çekiyor. Ben telefondan çekiyorum. Bizim bilgisayarımız var ama biz telefondan çekiyoruz. Biz telefon kardeşiz. Kardeşim biz telefondayız. Bak herkes bilgisayarda çekiyor. Biz sizin için telefonda çekiyoruz.
Evet, şöyle güzel camlar var. Şunları evime koyacağım. Evimin camları olsun ya. Evimin neden camları yok? Oluyor lan. Böyle cam koyalım. Kocaman cam. Şuraya kadar cam yani. Tavana kadar cam koyacağım. Buraya kocaman cam. Oğlum bak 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 bak. Oğlum şarjım dokuz ya. Ekranda çıktı. O arkadaşlar sizin için şarjım dokuz olsa bile size videosuz bırakmam. Ölsem, hasta olsam, yaşlansam bile sizi videosuz bırakmam yani. O yüzden like atıp abone olun. Şu an diyorsunuz ki, şu an diyorsunuz ki ben neden yaratıcıda oynuyorum?
On bir, on bir, on bir, on bir, on üzerinden on.
Ben neden yaratıcıda oynuyorum? Çünkü arkadaşlar ben birazcık e, hayatta kalmada ölüyorum da çok ölüyorum. Şu skibidi tuvaletler, şu skibidi tuvaletler bize saldırıyor sürekli ya. Arkadaşlar bize bir de size gerçek Minecraft'ta bir taktik söyleyeceğim. Ama yaratıcı modda değil. Sakin bir modda. Geleceksiniz bakın. Sakin modda geleceksiniz. Huzurlu yapacaksınız. Hiç zombi falan olmayacak hiçbir yerde. Olsa bile size saldırmaz yani. O büyülü altın elmalarım var ya burada ya. Lan büyülü altın elmalar ye. Bunları koyayım ya. Böyle camımı da koysam bunu da koyayım. Gidiyorum ben dışarıya. Arkadaşlar bir de tipim şöyle. Benim tipim dıt. Benim tipim dıt. Benim tipim dıt. Benim tipim. İşte böyle. Ama bunu takınca daha efsanevi oluyorum. Bu ejderhayı takınca çok iyi oluyor. Bak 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 ejderhayım sanki. Uçabiliyorum. Yeah! Ejderhayım artık. Ejderha. Evet uçuyorum. Ejderhayım ben. Yeter lan. Reklam. Oğlum ya of. Arkadaşlar videolarımı izlemeyi unutmayın. Ama izliyorsunuz hiç like abone olmuyorsunuz. Bak dördüncü videomu çekiyorum bak.
Göreceksiniz. Lan ejderha olduk. Ateş çıkarıyoruz. Ateş, ateş çıkardık. Dur ateş söndüreyim. Aa yanıyorum, yanıyorum. Dur. Heh, söndür. Söndür. Kendisi, kendisi sönsün ya, ben yapacağım. Ejderha gibi hızlıyım ya. Bak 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 bak. Kapıdan giremiyorum. Çok enerjiyim. Su. Oğlum ben sandığın üstünde neden uyandım? Şaka lan, burada uyandım. Gördünüz zaten. Lan ne oldu lan? Kapı, kapı nerede? Evet, ejderha gücü. Lan yakamıyorum hiçbir yeri. Ha! Aa şurada teammenler var. Onları yakayım biraz. Yanın, yanın, yanın. Yanın, ölün, yanın. <laughs> Daha sağa doğru gider. Ya oğlum ne oluyor? Oğlum ne oluyor ya? Reklam çıktı, delirdik. Arkadaşlar yani oğlum ya, reklam bitsin artık. Bit, reklam bit, reklam bit. Oo. Arkadaşlar ben çocukluğumdan direkt başladım YouTube'la. Şu an çocuğum. Zaten diğer videoda görürsünüz. Diğer videoda görürsünüz işte. Benim yüzümü görürsünüz. Nasıl birisi olduğumu görürsünüz. Benim adımı bilenler yoruma yazsın. Açtık. Oğlum bu ne ya? Hepsi yalan. Oğlum yeter. Yeter ulan yeter. Yakarım bu dünyayı bak. Ya. Şöyle nerede nerede nerede?
Şimdi şuraya bir hapishane yapacağım. İçine skibidi tuvalet koyacağım. Skibidi. Onu da yakacağım. Üstüne lav atacağım. Lav. Lav. Lav çıkması gerek zaten. Evet, lav. Şimdi de bir ya da örs. Örs koyarız. Örs. Örs. Oh, yeter ya. Ne on birine de başlayacağım. Neyse. Bende var zaten lan bu. Sürekli reklama çıkıyor. Ne on bir on ne sever. Hiçbir şey anlamadım. yetmiş bir, yetmiş sekiz, doksan iki. Evet. Örs çıktı. Burada örsümüz var. Sadece Skibidi tuvalet kaldı. Skibidi tuvalet. Skibidi, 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 skibidi. Tuvalet, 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 tuvalet. Skibidi tuvalet. Evet, nerede, nerede, nerede? Küçük, küçük, küçük. Küçük skibidi tuvalet lazım. Küçük, küçük, küçük. Küçük bir skibidi tuvalet. Küçük skibidi tuvalet. Küçük, küçük, küçük. Küçük oğlum ya. Küçük nerede? Ha, küçük vardı, ben biliyordum. Aa, nerede oğlum o? Arayacağız. Arayacağız. Heh, burada. Evet, şimdi hemen inşa ediyoruz. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki. Öyle değil ya. Öyle değildi. Ne oluyor lan? Bir tane yer vardı sanki. Ha, buraya boş ver ya. Şuraya yapacağım. Benim evim nerede? Ha, orada benim evim. Benim evim şurada, biraz yakınlaşalım. Bir, iki. Hı. Tamam, okay. Biraz daha.
Kardeş ben YouTuber olacağım. Kardeşim ya. Koyulma oğlum, ne oldu? Minecraft bozuldu. Minecraft bozulma artık. Oluyor lan yeter. Yeter lan yeter. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Olmuyor. Oğlum ne oluyor? Şöyle şöyle. Tamam. Okey. Şimdi tuvaletimizi koyuyoruz. Örsümüzü kafasına atıyoruz. Örs. Hadi atalım. Ah örs. Düş kafasına. Düşmedi. Lav koysak. Lav da bir işe yaramadı. Al kameraman. Oğlum şurada var. Şurada var. Şurada bir sürü var. Bir sürü var. Bir sürü var. Onları öldür bu ölsün. Kafasına bir de örs örs örs. Öldü sanırım, bir sürü örs yağdırdık kafasına. Adamın kafasına üç örs yağdırdık. Şöyle bir skibidi tuvalet ve bir, evet izliyoruz. İzliyoruz. Kafasına düşüyor. Ah. Öl. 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 Oğlum bu dışarıya çıktı. Örs kafasına düşüyor. Ona bir işlem. Love, love, love. Hayır. Love. Oğlum. Ne oluyor lan? Evet. Titan kameraman öldürdü ama. Bak, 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 bak. Arkada bir sürü var, arkada bir sürü var, arkada bir sürü var, bir sürü, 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 bir sürü. Oğlum bunu öldürme işte. Gel ya. Oğlum love, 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 love. Yeter. Love, love, her yere love koyuyor. Ölün artık. Ölün, örs. Ölün, ölün. Hepsini.
Ne oluyor lan? Örs yağmuru, örs. Örs. İki tane örs düştü havalarına. Ya ben kendi evime gidiyorum. Bay bay ya. Öl lan. Öl. Dur dur. Sen şöyle öl. Öyle ölebilirsin. Demek şöyle. Her yere lav. Dur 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 dur. Her yere koyduk. Kır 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 kır. Tamam, şunu da yaparsak. Tamam, okay. Şuraya da örs koysak. Tamam, okay. Her şey okay. Yangın çıktı burada oğlum ya. Ay ne oluyor orada? Ben evimi korumaya alacağım. Evime koruma yerleştireceğim. Koruma. Koruma. Sadece ben girebilirim. Kilitli, kilitli. Sadece kilitli şey. De şey lazım bana. Nerede oğlum o şey ya? Hatta kalmadı olsaydı bunu yapardım. Düz dünya zaten. Çubuk ve taşla yapılıyordu değil mi ya? Taş, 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 taş. Yukarıda vardı sanki. Nerede taş, taş, taş? Buraya taş atsam çıkar. Hey! Şey nerede oğlum? Şey. Taş. Taş, taş, taş. Kırık taş. Şöyle, şöyle alta bu. Tamam, okay.
Okay.
Yusuf bunları topla, Ömer ağzına atacak. Ve o hediyelerin hepsini atacak.
Ömer verir misin? Verir misin canım? Onları alma. Bırak. Bırakır mısın? Bırak. Ömer bırakır mısın? Elma koy. Ver.
Hoppa!
Arkadaşlar reklam çıktı. Bir şey yapacaktım. Özür dileriz. Yanlışlıkla başka birinin ses geldi.
Muzaffer. Muzaffer.
Evet arkadaşlar. Sanırım birazcık bozuk yaptık. Evet birazcık bozuk yapmışız. Şurayı kırmamız gerek. Heh. Böyle atlayacağız. Faşat. Faşat. Böyle gidiyoruz. Camdan izleyelim ya bunu. Akşam olmuş, yatalım. Yatalım, yatalım, yatalım. Ne oluyor? Sandıkta uyandım. Sandığın içinde benim eşyalarım var. Gidelim ya. Oğlum ben nasıl çıkacağım şimdi? Uçarak çıkarım. Hehehe. Ah! Oh. Yeter. Yeter lan yeter. Öyle tatlı bir ses geliyor sanki ya. Şaka şaka. Şaka arkadaşlar ya. Arkadaşlar video çekerken yirmi bir dakika olmuş ya.
Ha böyle çıkarlar giderler. Ama ben izin vermem. Şöyle ben çıkabiliyor muyum? Gidebiliyor muyum? Bakalım bir. Hayır, gidemiyorum. Hop açarsam. Hayır. Hop hop hop. Tamam. Şimdi oluyor. Bak böyle hop. Aa, ikisini de açtım. Dur bir dakika, ben bunu boşuna yapmışım o yüzden. Aa, bu görünsün güzel. Aa, bu da çalışıyor. Dur. Buna bassam bu kapanıyor. Buna bassam açılıyor. Aa, ikisi de yapacağım. İkisini de kapat mesela. Hop. İkisini de çekince açılıyor. Bak bunu kapatıyorum mesela. Mesela bunu kapatıyorum. Bu kapanıyor. Bunu, bunu açıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Bunu geri kapatıyorum. Açıyorum. Olmuyor. İkisini de açarsak böyle çıkabiliriz. Yeah. Böyle tuvaletler girmesin. Girmesin. Asla giremez. Benim köşküm burası. Burası benim köşküm oğlum. Uf. Reklam çıktı. Yeter oğlum ya. Yeter ya. Reklamınıza da başlayacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Abone olun. Like atın. O kadar sizin için yirmi dört dakika falan bekledim. İşte yirmi dört dakika bekledim. Burada yazıyor zaten. Şarjım da üç zaten olduğu için. üç olduğu için hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Benim hesabıma gir. Ve benim videolarımı izleyip abone ol. Bay bay.